Merhaba millet. Bugün Sabrina Carpenter ablamızla birlikte oynayacağız. Müzik biletiyle birlikte bir güncelleme geldi. Daha doğrusu güncelleme ile birlikte müzik bileti geldi. İçinden Sabrina ablamız çıktı. Mağazaya gelelim. Bu şekilde. Cicili bicili giyinmiş abla. 2800 V papel vererek iki tane emot, işte bir iniş bilmem nesi, bir müzik, bir de ablanın 2 mi 3 versiyonunu alıyorsunuz. 2 de dansı. Bir de bu mikrofon kazmasını alıyorsunuz. Ben açıkçası çok gereksiz buldum. 2800'ü verene kadar şurada biletlere gelelim. Ben kuru paketi aldım daha önceden. Bu kuru paketiyle birlikte bayağı bir bilet sahibi oluyorsunuz. Savaş biletini alıyorsunuz, mazi biletini alıyorsunuz, müzik biletini ve logo biletini alıyorsunuz. Bütün bunlardaki karakterleri de alıyorsunuz ve içindeki kazmasıydı, küreğiydi, eşyasıydı, müziğiydi, emottu derken her şey birlikte geliyor. Bir karakter almaktan çok çok daha hesaplı. Ben Almanya'da yaşadığım için tam fiyatını bilemiyorum, Türkiye'deki fiyatını, ama size tavsiyem gelen değişik karakterleri alarak takip yapıyorsanız kuru alın derim. Kuru aldığınız zaman bayağı bir hesaplıya geliyor. Üstelik de tekrar size 1000 V-Bucks veriyor ya da 1000 V-Papel veriyor. Bana göre çok hesaplı. Ben bu şekilde ilerliyorum. Bu güncelleme ile ilgili neler oldu? Ne gibi değişiklikler oldu? Oyun içerisinde oynarken de anlatırız. İşte haritada bir değişiklik oldu. Haritada değişiklik olmadı da bir maden daha açıldı. O madende gene coin üretim merkezi. Kırdığınız zaman coin makinalarını en az bir, yani 4 tane bulduğum da oldu. Muhakkak gördüğünüz bütün yeşil makinaları kırın derim. Dışarıdakini bile. İndiğimde göstereceğim size de. Bir o yeni alan geldi. İkinci büyük değişiklik, eskiden black marketlerde, kara borsalarda yani bir önceki update'te standart şeyler duruyordu. İşte mitikler, egzotikler. Bu yeni güncelleme ile birlikte artık her oyunda bir silah değişiyor. Yani bir gittiğinizde roket atarı görebilirsiniz. Bir gittiğinizde sniper'ı görebilirsiniz. Bu böyle sürekli değişiyor. İkinci değişim nedir? Artık lobide beklediğinizde belki de oyun içerisinde de oluyordu. Hiç kimseye denk gelip böyle dans etmedik açıkçası. Bu müzik festivalinden kaynaklı. Eğer herhangi birisinde sizde olmayan bir dans varsa o kişinin yanına gidip de işte dans ete bastığınız zaman birlikte dans ediyorsunuz. Sizde dans olmasa da onun dansını senkronize bir şekilde dans yapıyorsunuz. Başka bir değişiklik daha, gruplu oyunlarda, takım oyunlarında belli bir miktar altın vererek eğer takım arkadaşınız ölmüşse o takım arkadaşı belli bir miktar altın vererek tekrar dirilebiliyor. Zaten bu diriltme minibüslerinin, araçlarının yanına gittiğiniz zaman da üstünde farklı yazılar var, onu görürsünüz. Biraz daha keyifli oldu. Biraz sıkıcılıktan uzaklaşmış oldu.
Bugün takım arkadaşım yok. Yapayalnız oynayacağım. Sabrina ile ben varız. Bir de siz varsınız. Bakalım inşallah eğlenceli bir oyun olur. Hadi gidelim. Ya ne diyorduk? Bizim seyircinin yaş grubunu da çok merak ediyorum ben. Şimdi size şu emotla ilgili bir şey göstereyim. Ha şu abi. Dur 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 sakin ol. Ya arkadaşım bir git. Ha, gördünüz mü? Böyle bir dans bende olmamasına rağmen eğlenceli. Bu müzik etkinliğiyle birlikte <laughs> çok güzel oldu. Hadi kız bir kere daha yap bakayım. Bu müzik etkinliğiyle birlikte Sabrina Carpenter'ın update mi diyelim? Onunla birlikte bayağı böyle eğlenceli bir şey ortaya çıktı. Mistik meşeliğe mi inelim? Tamam, ben sevdiğim koy şey var. Onu alayım silah. Haydi Allah hop hop hop. Ya tabii gençler bizden iyi oynuyor. Hızlı oynuyor. İşte öyle yaşlı yaşlı takılana kadar millet gelip öldürüyor bile bizi. Canım ben şunu bir alabilir miyim? Hadi ben tuvaletten kaçayım. Ya Allah gidiyoruz. Bu pompalıyı çok seviyorum ben ya. Hem koştuğunuz yerde sizi hızlandırıyor eğer elinizdeyse. Bir şeyler bakalım. Hem de kendiliğinden doluyor. O açıdan bayağı böyle bir avantajlı. Ah, araba konusunda izlemişsinizdir belki eski şeyleri, videoları, daha önceki videolarımızı. Ay, çok çok başarısızım. Ya ölürsek. Ha, kimse gelmemiş. Gelmiş de.
Ne yapayım ya? Ben Pump and Dump'ı sevemedim ama şu silah çok güzel, tavsiye ederim. Uzak mesafe iyi görüyorsunuz. Hem de ateş etti mi iyi vuruyor. Gördünüz işte bak. Hemen hemen hemen. Mermileri alalım abicik. Şimdi gürültüye gelen olur. Bizim ekip olarak en sevdiğimiz bölge birlikte oynadığımızda Mistik Meşelik. Kalabalık olduğumuz için herkes bir yere dağılıp rahatlıkla sandık bulabiliyor. Ganimeti çok. Bir de sizin de ah işte şunu seviyorum ya. Bunun yerine mi alayım? Şöyle yapalım. Ganimeti çok. O yüzden ekipçe indiğimizde oraya inmeyi seviyoruz. Sizin de var mı böyle şurası benim en eğlendiğim yer dediğiniz? Ben çok iddialı değilim açıkçası. Zaten görüyorsunuzdur. Bizim en büyük amacımız kardeşlerle böyle eğlenceli vakit geçirmek. Çoluğa çocuğa gelecekte bir anı bırakmak. Vay işte babaannemize bak ya da işte anneannemize bak nasıl da oynamış falan densin. İşte böyle iddialı oyunlar oynamayız.
Mesela çok uzun zamandır bilgisayar oyunu oynuyoruz. Eğer bizi izleyenlerin yaş ortalaması böyle 30'un 20'nin altındaysa benim söyleyeceklerimi bilmezler. Eskiden şey vardı, Amiga 500'ler, Commodore 64'ler. O dönemden beri biz hep bir fiil oyun oynuyoruz. Özellikle abim çok severdi. Biz de tabii abiye örnek ala ala oradan topuğumuz takıldı anlaşılan öyle. Her şey toplanmış gerçi. Altınlar grupla oynadığımızda lazım oluyor. Hadi bakalım kimse başımıza gelmeden. Topla. Açıl. Burada gördüğünüz şu saçma sapan olay var ya. Bundan kurtulmanın yolu buraya bir oltayla gelmek. Olta çok güzel hallediyor bunu ama maalesef işte gördüğün gibi olmuyor. Yapacak bir şey yok. Faydası olmayacak ama. Abi adada. Şurada neler var?
Hadi abla hadi. Topuklulardan da giydin. Beni sakarlık öldürecek hiçbir şey değilse de. Kesinlikle beni sakarlık öldürecek. Aldık mı iki kişi? Hadi bakalım. Biliyorum kayanın arkasındasın. Yapma, donacak zaman mı? Hadi. Gel.
Hadi be! Tüh, ikinci. Ya arkadaş, son vuruş niye yapamıyorum ben ya? Kötü oldu valla. Ya tabii dans edersin. Sakar birisini bulmuşsun. Olmadı, ne yapalım? Birincilik bizim hakkımız değilmiş. İyi olan kazandı. Ya bu saate kadar geldik işte, gördüğünüz gibi topuklu ayakkabılarla, yapılı saçlarla anca böyle taktık taktık taktık. Ne diyorsunuz, beğendiniz mi? Siz de yorumlara beğendiğiniz herhangi bir mekan varsa yaş ortalamanızı yazın. Kimlere hitap ettiğimizi bilelim. Nerelerden olduğunuzu bilelim. Ama eğer oynamak isteyeniniz varsa bizimle birlikte gruba ben de dahil olayım, bir turda ben atayım derseniz yoruma yazın. Kullanıcı adınızı verin ya da işte profil adı, her ne deniyorsa. Hep birlikte oynarız. Ara ara böyle takipçilerimizden de oyunlara dahil olur. Eğer isterseniz, izniniz olursa YouTube'a da koyarız videoyu. Bekliyoruz yorumlarınızı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.